AK Parti Bandırma İlçe Teşkilatı'nın beşinci Olağan Kongresi geniş katılımla yapıldı. Kongreye AK Parti Balıkesir Milletvekilleri Cemal Öztaylan, Ali Aydınlıoğlu, Bursa Milletvekili İsmet Su, Balıkesir İl Başkanı Mahmut Poyrazlı'nın yanı sıra Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu da katıldı.
Kurulduğumuz günden bugüne kadar milletimiz bizi hiç mahcup etmedi.
Müezzinoğlu yaptığı konuşmada sağlık alanında yapılan çalışmaları anlattı. Sağlık alanında devrim niteliğinde yatırımlar gerçekleştirildiğini hatırlatan Bakan Müezzinoğlu, on iki yıldır iktidarda Türkiye'yi sürekli ileri taşıdıklarını vurguladı.
Hemen on dakika sonra acile gidip de acil hizmetlerini bulabileceğin bir imkanı dünyanın hiçbir ülkesinde bulamaz ama bu millet daha iyisine layık, İnşallah daha iyisini yapacağız. O iki bin bir on dört Ağustos'ta Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak derken şunu dedi. Evet, Almanya'da ne varsa Türkiye'de de olacak. İngiltere'de ne varsa Türkiye'de de olacak. Almanların hak ettiği ne varsa Türk milleti de fazlasıyla hak ediyor ve onu yapacağız dedi ve yaptık. Ambulans helikopterlerimiz var mı? Ey Kılıçdaroğlu, S G K Genel Müdürüydün, rüyanda görsen inanabilir miydin?
Müezzinoğlu, muhalefet partililerinin icraat yapmadığını söyleyerek Mustafa Kemal Atatürk'ün gölgesine yan gelip yatarak geçiniyorlar ifadelerini kullandı.
Ey milliyetçiler, lafla milli olunmaz. İcraat, icraat. Az önce milletvekilimiz söyledi. Bazıları konuşur, bazıları soru önergesi yazar ama bazıları da icraat yapar. Evet, biz arkamızda medeniyetimizin zenginliği gibi, evet ne deriz biz Osmanlı medeniyeti için? Arkasında çil çil kubbeler bırakan deriz. Evet, biz de arkamızda, evet, kaymak gibi otobanlar, hızlı tren yolları, havaalanları, hastane, beş yıldızlı hastaneler, ambulans uçaklar, ambulans helikopterler. Evet, tarihe bu eserlerimizle geçeceğiz. Niye? Bu millet bunu hak ediyordu ondan. Sevgili muhalefetteki arkadaşların büyük çoğu Mustafa Kemal Atatürk'ün gölgesine yan gelip de yatarak geçiniyorlar. Onun gölgesinden geçiniyorlar. Onu sömürerek geçiniyorlar. Ve onu sömürerek Muhalefet ediyorlar. İktidar dertleri zaten yok.
AK Parti Bandırma İlçe Teşkilatı'nın beşinci olağan genel kurul toplantısı tek aday listesiyle devam ederken Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu Bandırma Öğretmen Evi'nde yemeğe katıldıktan sonra helikopterle İstanbul'a hareket etti.